Hoş geldiniz. Outlast 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel ve keyifli seriler diliyorum şimdiden sizlere. O zaman devam edelim, oyunumuza geçelim. Kameramız hala yoktu. En son buradaydık. Zaten bir kayıt başlangıcı olarak kasması gerekiyor. Burada bir dalayarak abimiz var. Burada sikilmiş bir abimiz var. Güzel. Pilin olması güzel bir şey. Burada bandaj bulduk. Ya şunun üstüne çıkabilmesi lazım. Şart. Bir şuraya. Şuradan bandajı alalım. Ama buraya bakması gerekiyor. Ben buradan kaykılayım. Neyse önemli değil. Ben yine kaykılırım. Bir abimiz orada boşalıyor galiba. Saygı duyalım. Respect bro. Buradan çıkalım. Burada biri mi vardı demin? Neyse. Evet. Bugün save aldığına göre kötü bir şeyler olacak demek. Pilimizi aldık. Bu beni mutlu ediyor bu arada. Çok fazla pil bulduk. Dakikaya göre. Çık. Buradan çıkacağını biliyorum. Arkamıza bakarak yürüyoruz. Bak tam bir akrobat. Tam bir akrobat abimiz. Devam edelim. Umarım sesim düzgün çıkıyordur bu arada. Yine yeniden bir şeyler deniyorum. Mikrofonla alakalı. Böyle ileriden gelip John koysam. Tam bir drama queen değil mi? You need to make water Nick. I can home if you feeling bashful. Öldüm değil mi ben? Evet, oyun bu kadar kasarsa zaten öleceğim. Sinirden. Evet, oklandık. Benim asıl amacım orada kaymaktı. Direkt suya düştü bizim gerizekalı. Her neyse. Devam diyelim o zaman.
Hadi oğlum. Güzel, güzel. Abi bak yine kasıyor oyun. Kitle abi. Ne kitle adamı. Bir tane bandaj. 10 kere mor bandaj.
God, Rogers, how many corpses did you pick over?
Aha kameram.
I keep coming back earlier. What the fuck?
Yine okula geldik. Yine geldik mekana. Ne oluyor abi? Burada işimiz. Abi yine diyorum yine diyorum. Burası oyunun en korkunç yerleri. Ama korkunçun yanında bir yerden sonra da boku çıkıyor çünkü çok saçma, tam burada yaptığım şey. Hiçbir mantığı yok. Tamam anlıyorum, iki dünya arasında köprü kuruyorsun da ne alaka abim be?
Is that a phone?
Telefon. Nerede? Burada. Haydi bakalım. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oyun ne oluyor amına? Ananı avradını. Öldük mü burada yoksa? Öldük galiba. Evet. Kaçmamız gerekiyormuş. Ha. Benim yapabileceğim bir şey yok şu an. Ananı bacını sikeyim.
Bilgisayar bugün çok çalıştı acaba ondan mı? Hiç kapatmadım bugün. 10-15 saattir açık. Bak genelde böyle bir problem yaşamıyordum. Bu beni üzdü bir tık. Bak bak görüyorsunuz değil mi nasıl kasıyor? Öyle alsın. Merhaba. Bir tane geri yine oyun kastı. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu. Bacı. Haydi oğlum. Lan değildi. Ben bir malım, ben bir malım, ben bir malım. İskambil geldi geldi.